Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün Türkgücü FK kariyerimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Championship'teydik en son. En son Aralık ayını göstermek istiyorum. Aralık ayında bir tek Manchester City'ye League Cup'ta elendik. Sonra hiç mağlubiyetimiz yok önceki videodan sonra. Burada bir mağlubiyetimiz var, beraberliklerimiz var Eylül ayında. Ağustos'u da zaten önceki videoda bir kasmasını oynamıştık. Şimdi rakibimizden önce kadromu bu şekilde kadrom. Forvetlerim hiçbir şekilde iş yapmıyorlar. 28, 21, 19 gol. Beğenmiyorum. Hatta 4 forvetim var. 6 beğenmiyorum. Onun için ara transferde bir forvet transferi yapacağız arkadaşlar. Genç geleceğe yatırım. Sıradaki masa hızlı bir şekilde geçelim arkadaşlar. Aralık 2027-28 sonraki maç. Tamam, seni oynatayım ya. Mert Müldür neredesin? Sen buraya gel. Antrenmanımız var mı arkadaşlar? Antrenmanımız yok. Mecbur o zaman giriş yapacağız masa. Bu şekilde girelim ya. Orta sahaya seni geçireyim. Girelim bu şekilde ya masa arkadaşlar. Millwall masına girdik arkadaşlar. Millwall 1-0 önde. Hemen oyuncu değişikliklerimizi hızlı bir şekilde yapmak istiyorum. Seni buraya, sen buraya geç. Seni böyle yapalım. Oo, başka değiştiremiyoruz ki. Elimizde doğru düzgün bir oyuncu yok. Bütün oyuncularımız yorgun. Ve 1-1 berabere bitiriyoruz arkadaşlar. Videodaki ilk maçımızı 1-0'ı öne geçmene rağmen rakip Millwall 1-1 yapıyoruz. Kim atmış golü görmedim golü atanı. Halil Dervişoğlu atıyor. Alt liglerden beri bizden beraber Halil Dervişoğlu. Ve şimdi önümüzdeki bir sonraki yıla geçiyoruz oyun olarak. İlk 50'de tabii ki bizden hiçbir oyuncu yok. Olacağını da sanmıyorum zaten. <laughs> Championship gibiyiz. Hemen sonra böyle hızlı şekilde bunlara bakalım. Ve Ocak ayına geldik arkadaşlar. İsim teklif. Hemen satalım. En azından gelir elde edelim.
Büyük ihtimalle 4 Ocak'ta transfer anlaşması gerçekleşti. Kimle transfer anlaşması gerçekleşti? Artık borçlu değil. Kulüp artık borçlu değil. Tam borç hatağını geçmişiz. Adaylar kazanımı görmek için butona bas. Bu oyuncumuzu gönderdik arkadaşlar. Şimdi hemen bu şekilde hemen bunları da geçelim. Sonraki maç izleme diyor. Sonraki maçımıza hemen Sheffield United maçına geçiyoruz arkadaşlar. Mert Müldür'ü burada oynatmak istiyorum. Sen değil pardon. Kimi koyacaktık oraya, seni koyalım. Bu şekilde devam etmek istiyorum. Sheffield United maçına geçtik arkadaşlar. Türkgücü FK. Nisan Men'in ikinci dakikada golle 1-0 öne geçiyoruz ve ilk yarıda öyle bitiyor arkadaşlar. Hemen sen buraya, sen buraya geç. Türk sen buraya ve sen böyle değişelim hemen yeri. Sen de buraya. 2-1, 2-2 yaptık, 3-2 yaptık. Akman'la 4-2 oluyor Ali Akman. Ve forvet alacağız dedik. Direkt <laughs> forvetler gol atmaya başladı. Devam ediyoruz bu maçtan sonra da. Hemen kadromuza bakalım. Şu oyuncuyu kiralayabilirseniz kiralık gönderelim. Bu çocuk bayağı iyi gibi görünüyor. Kiralık giderse çok iyi olur. Büyük ihtimalle bir transferimiz vardı. 4 Ocak'ta o gidecek. 4 Ocak'a hızlı bir şekilde gelelim. Tamam. Tamam. Hızlı bir şekilde 4 Ocak'a geldik. Bu oyuncumuz gidecek. Kalecimizi göndermiştik. Bekleyen transfer diyordu. Allah Allah. Beklemedeki transfer diyor. Acaba yaz dönemi için mi diyor? Yoksa Ozan 10'undan sonra 11'inden sonra mı gidecek? Ünlü alınan teklif. Bu bizim has oyuncumuz, evet. Satalım onu, yerine hemen bir oyuncu bulalım arkadaşlar. Önce antrenman. Oyuncuyu satalım. Paraya ihtiyacımız var kulübümüzün. Hemen bir şekilde 5 milyonu iyi fiyata gönderiyoruz arkadaşlar.
Hemen o gönderilmeden önceki FA Cup maçı arkadaşlar. FA Cup'ı da oynayalım. Evet arkadaşlar, Stoke City maçına geçtik bakalım. FA Cup maçı. Ligde yendik. FA Cup Halil Dervişoğlu 17. dakika. Halil Dervişoğlu 30. dakika 2-0 yapıyor. Hemen hızlı bir şekilde oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Hemen ben böyle yapmak istiyorum oyuncu değişikliklerini. Halil Dervişoğlu'nu çıkarmak istemiyorum. Hızlı bir şekilde geçelim. İkinci yarıya da başladık. Dakikalar 70'i buldu. 73'ü buldu. Halil Dervişoğlu'nun attığı iki golle maçı kazanıyoruz. FA Cup'ta Stoke City'yi eliyoruz arkadaşlar. 3-0 yaptık son dakikada da. Son golü kim attı göremedim. Videoda görünüyor. Hızlı bir şekilde geçtik. Bakalım golü kim atmış, gösterecek mi? Halil Dervişoğlu hat-trick yapmış. 90 artı 8'de atmış. Halil Dervişoğlu has forvetimiz oldu. Onun yanına güzel bir forvet alabilirsek süper ötesi olacak. FA Cup'ta mücadele son iki tura çıktı. İyi iyi sıktık. 20 Ocak 2028. Oo, 20 Ocak'ta gidiyor. Çekilişi tamamlıyorum ve sıradaki rakibimiz Nottingham Forest FA Cup son 32 turunda. Evet, oyuncumuzu gönderdik arkadaşlar. Kaleci, yedek kalecimizdi. Gitti. Hızı da iyiydi. Hemen şimdi ben forvete 8 milyon aldıysa şöyle bir sürü forvet listeledim burada arkadaşlar. Semih Kılıçsoy denesek mi? Bir deneyelim. Paramız yetmiyor Semih Kılıçsoy'a. Ben bu oyuncuyu almak istiyorum ya. Kiralık listesinden mi alalım? Evet, kiralık listesinden alalım. Kiralık teklif yap. Kiralık kabul etmiyor. O zaman hemen transfer teklifi yapalım. 3 milyon verelim. Büyükten 3 milyon kabul edecekler. O kabul etmediler. 350'yi verelim. Fazla yukarı çıkmadı. 350'yi verdik. 5 gelecek var. Yedek oyuncu olarak diyorum. 4100'e gelirsen okeyiz. Ve yeni oyuncumuz Norman Lowe'u transfer ettik. Şimdi sol tarafımıza da bir oyuncu hemen bulalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Hızına bakalım. Türk, yabancı fark etmez, her türlü oyuncu olabilir. Fiyatını düşelim ya şöyle.
Mbaba 2.75 olsun ya. Bakalım var mı 2.75 orada oynayabilecek oyuncu. Yaşlar 29 yaşında. Bu oyuncu ne nasılmış hızı 90 hızı 18 ay, bunu transfer ederim arkadaşlar. Hemen 2 vereceğim buna da, 2 milyon teklif. Verdik 2 milyon teklifi. O Galatasaray'dan yarışıyoruz. 2 milyon 100 bin verelim. Aldık biz. 3 yıllık. Eski kulübünde 11 alıyormuş. Biz de 11 verelim. İki oyuncumuz şu anda transfer yaptık. Hemen onları kadroda yerlerine koyalım. A takıma al. Burada A takıma al dedik, evet. Kimin yerine koyalım? Nazi Ünyar gidiyor zaten. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar kadromuzda dizilişlerimize bakalım. Oyuncularımız gelmiş mi buraya? Bu oyuncu gelmiş. Türk yerine koymak istiyorum bunu. Bakıyorum bakalım diğer oyuncumuz nerede? 11'e mi girdi? 11'e girmedi galiba. Bir şekilde oyuncuyu sonraki masa geçip geliyorum arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar, geri geldik. FA Cup'ta Nottingham Forest'ı yendik ve Luton Town'la eşleştik. Cardiff City maçını, bu Cardiff City maçını yapıp videoya son vereceğim. Bu videoda fazla maç yapmadık. Hemen şöyle bir transferlere bakalım. Giden transferleri göstereceğim önce arkadaşlar. Ozan birinde var. Bu şu oyuncudan Ayo Onkayo'dan sonrası zaten gitti arkadaşlar, görüyorsunuz. Gelen transferlere baktığımızda ise 10 Ocak'tan sonra Love'u aldık. Buruk Rosk'la aldım. Rafa Silva'yı getirdim arkadaşlar. Ve Mikel Toskabo'yu getirdim. Hemen Rafa Silva'yı direkt şey yapalım. Kadro, yedek kadro, Rafa Silva'yı hemen A takıma koyalım. Sıradaki masada geçelim. Rafa Silva gelmiş mi? A takımda mı?
Bakıyorum. Rafa Silva evet A takımda. Kimin yerine koyalım? Hemen bunun yerine koyarım, oynatalım. Olsun. Rafa Silva bu maçta videoda görünsün diye Rafa Silva ile oynamak istiyorum. Herkese hazırlık yapalım. Rafa Silva'nın özellikle değişiklikleri geri al diyelim. Rafa Silva'ya 8 numarayı verelim. Buna bunu verelim. Bu da 22 numarayı alsın. Hemen Cardiff City maçına geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Cardiff City maçı başladı. Scott ikinci dakikada sarı kart gördü. İlk yarı 0-0 bitmek üzere ve ilk yarı 0-0 bitti. Hemen oyuncu değişikliklerimizi yapalım. Seni buraya koymak istiyorum. Sen buraya gel. Rafa Silva sen buraya ve buraya geç. Sen buraya. Akman sen de buraya geldin mi? Oluyor mu? Oluyor. Tamam. Low senden değiştirelim ya. Böyle yapalım. Seni böyle yapalım. Halil Dervişoğlu'nu böyle yapalım. Halil Dervişoğlu orada oynar ya. Güveniyorum Halil Dervişoğlu'na, oynar oynar. Hem Mone'yi koyarım ya da Halil Dervişoğlu'nu çıkartıp. Ve böyle maçı devam ettiriyoruz arkadaşlar. Cardiff City'ye karşı 1-0 Ensemaye'nin golüyle 1-0 kazanıyoruz. 59'da attı golü ve 1-0 kazandırdı bizi. Hemen puan durumunu da gösterip videoyu noktalamak istiyorum arkadaşlar. Hızlı bir şekilde hemen puan durumuna gitmeye çalışıyorum. Hemen bu maçı geçtik mi? Geçtik. Hemen puan durumunu göstermek istiyorum arkadaşlar. 35 maç, 85 puan, 90 gol attık, 23 gol yedik. 2 mağlubiyet, 7 beraberlik, 26 galibiyetle ligde böyle gidiyoruz. Ali Akman'ımız 26 gol uçmuş gitmiş. Zor Gerhant diye bir futbolcu bu oyuncu. Şöyle bakınca hemen bunu listemize alalım. Belki sonraki sezon alabiliriz bunu. Böyle arkadaşlar, genel istatistiklere baktığımızda da genel istatistikliğimiz böyle. Yeni gelen forvetimiz de bir golü var 6 maçta. İlerleyerek gelişecek ama tabi Ali Akman bu sezon 33 golle en iyi oyuncumuz. Ve videoyu burada noktalamak istiyorum. Kanala abone olmayı, videoyu yorum atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz men.